Patronun işi yüzüne gözüne bulaştırdı. Rakşam Dalmia hala hayatta.
Ee, dur, geri gel biraz. Yakınlaştır. Bak, işte orada. Bunlar Sonam ve Dimpi.
Sen kendini kandırıyorsun. Dimpi Dalmia'nın neler yapabileceğini gördüğünde korkudan bacakların tir tir titreyecek.
Oyunun sona erdi Dimpi.
Ben aslında bu eve Nityam Dalmia'yı yok etmek için geldim. Bunu başarabilmek için denemediğim yol kalmadı. Her şeyi ben planladım. Ama tabii ki o aptal suçlandı. Sami! Sonam!
Sonam!
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.